Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum katıldığı bir televizyon programında Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Vatandaşlara yirmi yılda verdikleri tüm sözleri tutmuş bir siyasi iradeden bahsettiklerini belirten Bakan Kurum, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, yirmi yıllık iktidarımızda yaptıklarımız ortada. Yaptıklarımız hep söylüyoruz, yapacaklarımızın teminatıdır. Buradaki projenin teminatı Recep Tayyip Erdoğan'dır, yapmış olduğu işlerdir, bizim yapmış olduğumuz işlerdir, ortaya koyduğumuz iradedir. Bugüne kadar vatandaşımıza söyleyip de yapmadığımız hiçbir iş olmamıştır. Allah'ın izniyle bundan sonra da olmayacaktır dedi. Bakan Murat Kurum, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na bir soru yönelterek, niye kendi belediyelerine hesap sormuyorlar da durup durup aynı anlayışla hep kapatma, iftira, tehditle bir muhalefet yapıyorlar? Böyle muhalefet olabilir mi? Dünyanın neresinde var? Siz vatandaşınıza bir sosyal konut projesi açıklayacaksınız. Toplumun tüm kesimleri, yani AK Partilisi, M H P'lisi, C H P'li kim varsa seksen dört milyon bu projeye başvuracak ve siz diyeceksiniz ki bunu yapamazsınız, müteahhitlere teminat. Biz bir milyon yüz yetmiş bin konutu nasıl yapmışız, kime teminat gösterdik, her gün ihalemiz oluyor, kimseye teminat göstermiyoruz. Bize inanıyorlar, güveniyorlar, ihalemize giriyorlar, yapıyorlar dedi.